Ece'nin Renkli Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de ben soğanlarımı temizleyeceğim. Soğanları Mart ayında biz toprağa ektik. Haziran sonu gibi de söktük. Böyle gölge bir yere sermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve bu şekilde de kuruması gerekiyor. Çünkü kurumadan saplarından ayıramayız. Eğer ayırırsak çok çabuk bir şekilde çürür. Ve biz de uzun süre soğanlarımızı kullanamamış oluruz. Ve böyle kuruduktan sonra da yine aynı şekilde temizlememiz gerekiyor. Saplarından ayırmamız gerekiyor. Yine temizlemezsek, yani bizim büyüklerimizden öğrendiğimiz soğan yine çabuk çürür diyorlar. Benim de soğanlarım böyle gölge bir yere sermiştim. Kurudular. Artık e, temizleme zamanı geldi. Ben de temizleyeyim dedim soğanlarımı ve bugün de bu şekilde temizleyeceğiz. Kuruduktan sonra çok kolay bir şekilde arkadaşlar şu şekilde hemen temizleniyor. Böyle saplarından şöyle koparttığımızda şöyle temizlemiş oluyor soğanımızı. Evet, bakın bu şekilde soğanlarımı temizledim. Böyle temizleyince kış boyu e, bu soğanlar tüketiliyor. Bahara kadar arkadaşlar bu şekilde dayanıyor. Baharda yeniden toprağa ekmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız YouTube kanalıma abone olursanız, like atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ederiz.